Dur, ne yapıyorum şimdi? Neyi söylüyorum? En baştan mı alıyorum? Harika. Muhteşem. Seni yormayacağım falan. <laughs> İnsan kaynaklarının gündemi, dünyanın gündemi olduğu gibi dijitalleşme. Biz de bu doğrultuda tüm süreçlerimizi dijitalleştirmeye yönelik çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bunun yanında mevcut ekibimizin de yetkinliklerini arttırmaya yönelik eğitimlerimizi dijitalleşme üzerine veriyoruz ve dijital okuryazarlığı geliştirmeye çalışıyoruz. Dijitalleştirme projelerinin en önemlisi şu anda işe alım süreçlerimiz. Tüm veriyi, aday verisini doğru kullanmak ve yönetmek adına hem de işveren markasını güçlendirmek adına uçtan uca tüm süreçlerimiz artık dijital. Tek bir platform üzerinden bunu kullanarak hiç aday kaybetmeden, aday görüşmelerini kaydederek hem de çok az kağıt kullanıp bunu da sürdürülebilirliğe katkısı olması açısından 360 derece dijital bir ortamda sağlayabiliyoruz. Aslında tüm dijitalleşmeyle alakalı verimiz hep güncel oluyor. Dünyadaki tüm güncel dijital sistemleri, akışları takip edebiliyoruz. Ama ana neden özellikle dijital işe alım süreciyle birlikte zaman yönetimiyle alakalı çok pozitif kazancımız oldu. Adaylarla görüşme süreçlerimiz biraz daha kısaldığı için de gün akışında bize daha fazla zaman kaldı. Böylelikle günü daha kolay yönetebilir hale geldik.